Arkadaşlar gudiklerimize yemek hazırlıyorum. Johnny ve Pony'nin yanına ineceğiz şimdi hep birlikte. Akşam saatleri çok da acıktılar bilirim. Bir de pisiklerimiz var. Pisiklerimiz ayrı. Onlara ayrı yemek veriyoruz ama şimdi Johnny ve Pony'nin yemek saati. O yüzden onlara güzel bir kavurma hazırladık. Kurban Bayramı'ndan kalma kavurmalarımızı hazırladık arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Maşallah. Bak bak bak. Biraz da soğuk ama sizleri dinliyorum. Ekmek doğrayacağım biraz içerisine. Hafif de ıslatacağım. Yani birkaç gündür böyle besliyoruz. Hayvanlar hem çok hoşuna gidiyor hem de besleyici ve güzel bir öğün. Hadi hadi hadi. Al al. Al. Kavurmayı koydum tasa, ağam yar, paşam yar, doldurdum basa basa, gel gel. Doldurdum basa basa, <laughs> hadi gel gel. Haydi haydi hopla gel, gel gel. Vistanını topla gel, gel gel. Harikalar Diyarı'nın gudiklerini merak eden arkadaşlar var. Cinsleri ne abi diye, diye soruyorsunuz ya. Şimdi kavurmayı götüreceğim, orada diyeceğim şimdi demem. Haydi. Kısaca görün annesiyle birlikte. Onları başka bir videoda göstereceğim. Hatta yarın sabah sekiz sıfırda bunları çekeceğim sizin için. Hadi bakalım gelin. Ama bugün göstermeyeceğim. Bugün Johnny ve Pony ile aramız iyice. Gir. Gir içeri. Gir. Gir. <laughs> Acıktınız mı siz? Siz çok mu acıktınız? Siz çok mu acıktınız? Ha? Johnny dur. Dur oğlum. Pony. Tamam gel gel. Hah. Ay maşallah öf. Yarasın. Yayasın. Bir de yiyin. Johnny dikenlenmişsin sen. Pony sen de acıktın mı? Arkadaşlar akşama dek oynuyor Johnny ile Pony. Hep dışarıdalar babamla birlikte zaten. Akşama dek birbirleriyle azıyorlar. İki çift olmaları çok iyi bir şey yani. Bunların çift olması çok iyi. Çok güzel bir avantaj bunlar için. Sürekli oynuyorlar. Biraz yavaş yiyin. Kavurmayı yediniz şimdi az sonra da kudurmaya başlarlar arkadaşlar. Oh yarasın. Maşallah maşallah maşallah. Yavaş yiyin yavaş yavaş yavaş. Yavaşın la tamam la tamam. Ama nasıl iştahlı yiyorlar, nasıl iştahlı yiyorlar. Yani yiyirler ya. Dersin ben doyuram. Karnım doyur öyle yiyirler. Maşallah. Aynen. Pony bitti mi? Bitti mi yemeğiniz? Bu arada hayvanlarımıza bir sabah bir de akşam yemek veriyoruz. Daha vermiyoruz. Şimdi yarın sabah vereceğiz bir de Allah nasip ederse. Bugünlük Johnny ile Pony'nin yemekleri bitti. Daha ben ikisine de yemek vermem. Gel. Gel. Gel.
Gelin bir tane seveyim. Yemecizi verdim. Karnınızı doyurdum. Şimdi oyun zamanı. Kısaca oynayın. Kuyruk tutuyorlar bir de keratalar. Şimdi sizlere cinsinden bahsedebilirim arkadaşlar. Johnny ve Pony'nin cinsleri zağar diyorlar. Yani nesli belli olmayan bir ırk. Ama kendileri cüce, kısa bacak, yani anlayacağınız silindir şeklinde sosise benzeyen köpekler var ya. Onlar gibi. Hemen hemen. Şşt, ne yapıyorsun Johnny? Heh, gel bak. Gel seninle oynayalım Johnny. Konuşalım. Az bir dakika konuş. Yok, durmak yok. <laughs> Johnny, Pony gel. Gel bak buraya gel, sana bir şey diyeceğim Pony. Gel kulağım bir şey diyeyim gel. Johnny hakkında diyeceğim. Johnny hakkında bir şeyler diyeceğim kulağım. Tamam mı? Buna Pony'e bir sır verdim. Johnny'ye demeyecek. <laughs> Tamam mı Pony? Johnny'ye dersen külahları değişir. Johnny gel. Gel bak sana ne diyeceğim biliyor musun? Pony hakkında bir şey diyeyim mi sana? Demem. <laughs> Arkadaşlar yıllar evvel köpek hayallerimiz vardı tabii. Bir köpek alalım, köpeğimiz olsun. Kümesimizi neşelendirsin. Öyle olsun böyle olsun derken Allah nasip etti. Bu yıl köpeklerimiz oldu. Artık hem de bir tane değil iki tane köpeğimiz var. Johnny'mizi görüyorsunuz. Çok tatlı bir köpek. Şöyle de bir kucaklayayım. Bakın. Johnny. <laughs> Johnny. Senin karnını doyurdum ama sen benim elimi kıtlamaktan hiç vazgeçmiyorsun. Ne yapacağız bu işe? Ha? <laughs> Çok seviyorum. İnşallah kısa zamanda büyürler. Yetişkin oldukları zaman da böyle sevebiliriz. Tamam git. Ve videomuzu bitirek mi? Yavaş yavaş. Johnny ve Pony'nin karnını doyurduk. Bir de arkadaşlar dışarıda şöyle genel sürümüzü gösterelim. Sürümüz dışarıda çok tatlılar. Çok güzel dağılmışlar. Kazlarımıza bakın. Bakın zaten kavurma yediler ya, hemen azmaya başladılar arkadaşlar. Yemek yedikten sonra Johnny ve Pony sürekli böyle. Birbirleriyle oynuyorlar. Birbirlerine kızıyorlar, sinirleniyorlar. Bak bak bak. <laughs> Çok tatlılar değil mi? Ve bizim kümesin ekibi. Ekip dediğim kraliyet, kraliyet ailesinden bembeyaz. Fıstık gibi kümesin polisleri benim deyişimle. Şu an keyifleri yerinde. Şimdi onların yanına gidip onları rahatsız etmek var da. Hiç gidip rahatsız edesim de yok. Çünkü iki tanesi uyuyor. Diğerleri de sakin sakin oturuyor. Gidip onları şimdi kaldırıp rahatsız etmek de bana düşmez arkadaşlar. Harikalar diyarı hayvanlar için var. Hayvanların rahatı da bizim rahatımız. O yüzden çok da yaklaşmak istemiyorum. Genel bir kümesime bakabilirsiniz. Bay Uyuyan Güzel. Kümesimizin yakında yeni lideri. Onu da söyleyeyim. Çünkü artık kümesimizde kaldı. Kimse almadı. Harikalar Diyarı'nın bir parçası olmaya yavaş yavaş ilerliyor. Ve gelin size şunu da göstereyim arkadaşlar. Dummanoğlu. Dummanoğlu'nu birçok kez görüyorsunuzdur. Tabelası burada asılı. Sürekli böyle bir bayrağımız var. Görüyorsunuz, ne olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Dummanoğlu arkadaşlar şu an piyasanın en kaliteli yemi.
Yani biraz fiyatı tuzlu gelebilir hepinize. Ama hobi olarak hayvan bakıyorsanız, gerçekten güzel bir yemle beslemek istiyorsanız, bıldırcın yemi, ördek yemi, her hayvana çeşit çeşit özel yemler üreten bir firma. Harikalar Diyarı'nda da ara ara yem gönderiyor. Kullanıyorum, oluşturuyorum. Çok da güzel etkiler, tepkiler alıyorum geriye arkadaşlar. O yüzden sizlere de Dumanoğlu öneririm. Yani birkaç hayvan bakıyorsanız kümesinizde diye. Ve bilgi almak isterseniz aşağısına da linki bırakayım. Numarayı bırakayım. Mesaj atın, arayın. Sorun. Çok manyak, orijinal yemleri var. Haberiniz olsun. Ve şöyle kazlara tekrar bir bakın arkadaşlar ve videomuzu kapatalım yavaş yavaş inşallah. <laughs> Kalktınız mı siz ekip? Evet arkadaşlar, Tokyo'da dışarıda bu arada Keloğlan'ımız. Keloğlan Tokyo civcivlerini büyüttükten sonra dışarıda artık keyfini sürüyor. Bu yılki anneliğini bitirdi Tokyo. Civcivlerini çok güzel bir şekilde büyüttü. Sağ olsun, var olsun. Çok da seviyorum. İnşallah tekrar grup düşer de tekrar yatırırız. Ve arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Ve size bir şey daha söyleyeyim mi? Yakın zamanda iki tane kuluçka makinesi aldık. Biri hobi, biri tam profesyonel. Hiç duymadığınız ülkede, Türkiye'de yerli üretim ve tam teknolojik, kafanızda duyduğunuz veya bildiğiniz bütün makineleri unutun. Yani şöyle büyük makineleri unutun. Yeni piyasaya girdi. Aklınıza gelen farklı çok büyük firmalardansa bu makine modellerimiz daha güzel olacak. Sizlerle olacağız inşallah bunun içinde. Nasip kısmetse. Ve şu ispencimizi de bir gösterelim. Gel, gel, gel. Arkadaşlar ispençlerin biri satıldı. Elimizde bu kaldı. Gagası yamuk bu hayvanımızın ama yeme içmesinde, çiftleşmesinde herhangi bir sorun yok. Ve ispenç adı üstünde uysal bir hayvan. Ve görüyorsunuz ki bana karşı da çok uysal. Sevecen, tatlı, omuzunuza koysanız omuzunuzda durabilecek bir hayvan. Ama o çiçek, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? Ha? Nereye gidiyorsun sen? Ha? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Yavaş. <laughs> Maşallah maşallah. İsteyen arkadaşlar varsa bunu uygun fiyata vereceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Erzurum çevresi önceliğim, haberiniz olsun yine. Ve Johnny ve Tony'ye bakın, videoyu bitirelim. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Harikalar diyarında olun, bizimle olun. Hoşça kalın. Bay bay.